Öncelikle maç haftasından bahsedeyim. Yani bizim izin günümüz olmadan bu hafta güzel bir şekilde hazırlandık. Ee, hafta başından beri konsantredeydik zaten. Ee, maçın hazırlıkları güzelce devam ediyordu. İnancımız tamdı, eksiklerimiz vardı. Onları tamamlamaya çalıştık. Ee, zorlu bir maçtı, kolay olmadı ama biz zoru seven bir takımız. Bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Çok mutluyum. Namağlup devam etmek istiyoruz.
Ee, öncelikle namağlup olmuş A L G takımına çok güzel bir şekilde hazırlar, maça hazırlandık. Daha sonra da bunların verimini sahada alarak üç golle galibiyeti Hatay'ımıza, güzel şehrimize armağan ettik. Taraftarlarımızın her zaman yanımızda oluşu bizi daha çok sahadan motive etti ve bunlar da bize daha çok hırs katarak golü erken dakikalarda bulmamızı sağladı. Ardı ardına gelen gollerin tarafında galibiyet golüyle birlikte maçı galibiyetle sonlandırdık. Taraftarlarımız, başkanımız, sorumlumuz Rahmi Vardı'nın ve hocalarımızın desteğiyle güzel bir sonuçla sahadan ayrılacağız inşallah.
Ee, ligin ilk maçında Gaziantep'te e, bu takımı her zaman her yerde ifade ettim. Elimizden hakemler aldı. Bu maçı hiçbir zaman unutmadık. Ona göre hazırlandık. Çok karakterli, çok profesyonel, hiçbir problemi, en ufak bir sıkıntıyı bile problem etmeyen bir oyuncu grubuna sahibim. Müthiş mücadele ettiler, yüreklerini ortaya koydular. Ben buradan bütün devre arası boyunca çeşitli e, kadın platform, futbol platformlarında Hatay dağıldı, Hatay bilmem ne oldu, parasını ödemedi, oyuncu kaçtı. İşte kalbi e, sağlam, mücadeleci ruhu taşıyan, inanmış on kişi mi? Sıkıntı yok. sekiz kişi mi? Hiç sıkıntı yok. Bu olaya inanmış on kişi bize yeter. Bugün herkes gördü ki bu takım iyi bir takım ve bu takım Hatay'ı en iyi şekilde temsil edecek. Sezon başı koyduğumuz hedeflerin başında saygı duyan, duyulan bir Hatayspor için yola çıktık. Biz öncelikle sahanın içerisinde koyduğumuz e, mücadele, ortaya koyduğumuz kazanma arzusunu bu takıma aşılamaya çalıştık. Ve bunu tahmin ediyorum bu maçtan sonra da herkesin e, saygısını, sevgisini kazanacak, saygı duyulacak bir takım ortaya koyduğumuzu görüyorum ve inanıyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Bundan sonra sezon başında olduğu gibi lige renk katan bir Hatayspor, üst sıraları hedefleyen bir Hatayspor görecek herkes.